Neyim olduğu hakkında en ufak bir fikriniz yok değil mi?
Hekimoğlu tedaviye bazı ilaçlarla başlamak istiyor.
Böyle bir karar aldıysa gerçekten çaresiz.
Otopsi yapacağım.
Olmaz.
Otopsi yapacağım İpek, sen de bana izin vereceksin.
Ateş mümkün değil.
Acı skalası 8'e ulaştı. Dayanamayacak, çok yüksek.
Taş çatlasa 36 saati var.
O zaman git ve bul.
Ben yapacağımı biliyorum. Mehmet Ali. Mehmet Ali çabuk buraya gel. Al şunları çabuk. Eski usul lobotomi, Moniz.
Yapma böyle bir şey Mehmet Ali.
Memoli çabuk!
İçeri gir.
Dolapdere. Al dediğim gibi.
İçeri gir. Ne tür bir hastalıkla uğraştığımızı bilmiyoruz. Adama yaklaşma.
İşte tam da bu yüzden parça alman lazım. Çabuk dolapdere dediğim gibi. Çak!
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.